Merhaba değerli dostlar, ben Emre. Bugün sizinle Minecraft Survival serimizin ilk bakış videosu arkadaşlar. Yorumlarda öyle yazıyor. Bu ona girmeyelim şimdi, köy çıkarsın diye dediler arkadaşlarımız. Yazalım. Emre oyunda yaratıcı dünyayı başlayalım. Arkadaşlar, artık Survival serimize yaratıcı olmuş arkadaşlar. Çok özür. Buradan değiştireceğim ben. Hatta sileyim. Yeni çalan hayatta kalma. Önde dedim. Emre oyunda hayatta kalma arkadaşlar. Arkadaşlar, dünyamıza geldik. Biraz odun kıralım. Sesini de salalım. Tavuk yiyecek buldu. Yiyeceğim sizi. Kaçmayın. Kaçmayın lan. Lan. Kaçmayın lan. Tavuk. Gel bili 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 bili. Gel kızım gel. Etini alayım ben senin. Akşama pişireyim, cızbız yapayım. Nereye kaçtı öbürkü tavuk? Korkudan kaçtı tavuk. Gel lan buraya. Odunu koydurdu bana it. İt. Gel lan buraya. Gel lan, gel lan. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Ben seni yine öldüreceğim. Ben seni gördüm artık. Nerede tavuk? Şu odunu da alayım buradan, koydum odunu. Koyun yatak için yatak yapacağız. İçin koyun gerekiyor. Öl lan. Kaç vuruşta ölüyorsun sen? Ah, öldü öldü. Ben dönülmüyor dedim. Açık bir alana güzel bir ev yapacağım. Birinci küçük ufak yapacağım arkadaşlar. Ufak yaptıktan sonra o nere? Köy sandım, o köy değilmiş. Ağaçmış.
Tahtadan yapacağım. Şu koyunu öldürelim. Kaçma. Kaçma kaçma. İki günümüz oldu. Tek güne ihtiyacımız var. Domuz buldum. Domuz eti alırız. Nereye kaçacağım lan? Domuz. Bre kaç kere dövülüyorsun lan? Genelde bunlar daha fazlası et vermiyor. Ama şimdi veriyor. Verdi bir tane. Nasıl diyeyim ben de bilmiyorum. Kirli suyun içine girmeyelim. Ah, ayaklarımın arasından geçiyorlar. Domuz, domuz, domuz. Ha? Domuz. Seviyemizi de arttırdık hem. Birinci seviye olduk. Oo, iki tane inek. İnek geldi. İnekler çok hızlı kaçıyor. Nedendir ben de bilmiyorum. Suyun içine mi gireceksin ya? Suyun içinde gireceksin. Ama etleri alamayacağım ben. Gel lan hadi. Ne oldu? Bak mı? Bak mı oldu? Ne oldu? Ha, etleri ne oldu? Aldım, teşekkür ederim. Onlardan çıkarmayayım diyeceğim ama. Kaçıyor lan it. Yani ben öldüreceğim ne olsa da ne olmasa da yine de öldüreceğim. Kaçma lan kaçma. Üf, nereye kaçtın? Üf be. Çüş ne kadar. Bir inek bu kadar hızlı kaçar mı? Biraz odun keselim akşam olunca kadar. Akşam olduğunda arkadaşlar yerin altına küçük bir ev yapacağım. Evimi yapamazsam tabii ki. Yaparsam yine evimde duracağım. Ama bilmiyorum. Buradan tavuk var burada. Biz sonra evimizi yaptığımız yere maden şeklinde yaparız. Madende ama arkadaşlar raysız olacak. 4 tane tavuk etimiz, 2 domuz etimiz, 3 tane etimiz, 3 de danadan yünümüz.
Burası. Maden yapıvermişler. Şimdi buradan gidelim artık. Buna. Buna ne? Şu kirli sular yanında yeşilliğe gideceğim ben. Buradan çıktıktan sonra başlayacağım toplamaya odunları. Tahta yapacağım bunlardan sonra. Şurada bu inekleri öldüreyim. Bunlar bana et verir. Nereye kaçma lan, ben seni kovalayacağım. Gebereceksin, haberin var mı? İt çocuğu. Kaç kaç kaç. Yeter ama bak kılınç yapacağım da indireceğim şimdi. Ha kaçacaksın. Tamam sen öldü mü? Öteki arkadaşların da kılınç yapıp öldü. Hadi bakalım. Çubuk yapalım. Bir kılınç. Yapalım yapalım. İşte bu kadar. Düşlen deliye. Kaç kaç. İki vuruşluk halim var it. Mal. Teyit vereceksen ben seni neden vuruyorum? 3-4 et ver diye vuruyorum ben seni. Koyuna ihtiyacım yok. Şeker kamışlarını da toplayalım.
Şuralarda hiç durmak istemiyorum. Beni yeşilliğe götürün. Ne oldu lan? Ha siktir. Kömür var. Şimdi ya boşver şimdi. Buradan nasıl çıkacağımızı düşünüyorum. Şuraya bir günlük ev yapardım herhalde. O zaman kum toplayıp kendime bir ev. Kumdan yapacağım arkadaşlar birinci. Bunu kömürleri alayım hem torç yapalım. Buraya koyalım bunu. O kereste şunu. Kırıl lan kırıl. Burada kararmaya başladı. Biraz taş kıralım. Etleri kızartırız. Bir dakika.
Uyuyalım burada. Ne oluyor lan? Senin bir şey diyorlar ama öldü bir şey. Ne oluyor lan? Korktum. Hatta pişmiş hatta. Küçük tavuk ölüyor. Temiz olsun.
Iron buldum arkadaşlar. Kılıç yapacağım kendime. Demir buldum. Tahtamız yok ya. Yandık şimdi. Kumlarla çıkarım yukarı. Kızarırken biz de biraz taş toplayalım. Taşlar, taşlar, her taraf taş. Kırıldı. Sonuncu.
Nereden çıkıyor? İtin çocuğu. İt çocuğu. Tavuk yumurtlamış ama bir güzel gitti. Gel lan buraya. Sen kaçmayacaksın şimdi. Seni ben etini yiyeceğim. Kaçma lan. Öldü. Yumurtayı da. O kıyafet alacağım arkadaşlar. Dikkat seyredin. Zombi gel koçum. Gel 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 bili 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 gel gel. Gel bili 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 gel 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 gel. Gel bekliyorum hadi. Gel gel yolunu gördüm hadi. Hadi ya. Başka da öldüreceğim bak gelmezsem, tamam mı? Açıklığa gel. Gel bilim. Gel hadi. Gel hadi gel. Gel. Gel gel gel. Malzemelerini alayım dur. Kıyafet aldım arkadaşlar. Tam tamına altın yaptık kendimize arkadaşlar. Bu Ege kralı yumurtayı bir şey.